Şimdi çok kısa olarak yükselen burçlarınıza göre hangi hayat alanında Uranüs Boğa temasını deneyimleyeceğinizi çok kısa geçmek istiyorum. Sevgili yükselen koçlar, Uranüs Boğa sizin tamamen ikinci evinizde misafir ediyorsunuz onu 2019'dan itibaren ve bu süreçte para kazanma şeklinizin değişebileceği, belki de değişmiştir çoktan. Kendi yeteneklerinizin, kendi değerlerinizin çok daha geleneklerin dışında bir sistem aracılığıyla değiştiğini söyleyebiliriz. Para kazanma konusunda çok daha belki modern, çok daha buluşçu, icatlı, teknolojik konularda para kazanma şekliniz değişebilir. Ama kısacası para ve yetenekleriniz ve kendi değerlerinize bakışınızın geleneklerin dışında olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Sevgili yükselen boğalar, Uranüs'ü birinci evinizde ağırladığınız için kılık, kıyafet, saç, baş, hayata bakışınız, hayat görüşünüz çok değişmiştir. Artık bambaşka bir bedene sahip olmak isteyebilir. Bambaşka bir gardırop, bambaşka bir saç, birdenbire değişik mavi saç bile yapabilirsiniz kendinize. Gözlük, giyim, küpe her neyse ve hayata bakışınız ve hatta bazen isyankar halde de bulabilirsiniz kendinizi. Aman ne olur dikkat derim. Geleneklerin dışına çıkma ve yeni bir ben yaratma, yeni bir hayat görüşü, aydınlanmış, çok böyle heyecanlı ve motive olduğunuz bir dönem diyebilirim. Sevgili yükselen ikizler, 12. evde Uranüs'ü misafir ediyorsunuz ve inanılmaz bir bilinçaltı özgürlüğü söz konusu. Bütün korkularınızla yüzleşmiş olabilirsiniz. Bütün belki başkalarından gizli kalmasını istediğiniz şeyler sürpriz ve ani bir şekilde dışa çıkmış olabilir. Ama hiç korkmayın, inanılmaz bir içsel özgürlük yaşayacağınız bir dönemdesiniz. En mahreminizle, en korkularınızla yüzleşebilirsiniz. İnanılmaz bir sezgisel bilgiye, rüyalarla alakalı çok çok derin deneyimler, çok sezgisel kanallıklar yaşayabilirsiniz. Tadını çıkarın. Çok hayal gücünüzün de yükseldiği bir dönem diyebilirim. Sevgili yükselen yengeçler, Uranüs'ü 11. ev dediğimiz sosyal çevrenizde ve arkadaş çevrenizde ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla çok inanılmaz bir sosyal çevrede değişiklik yaşamış olabilirsiniz. Bambaşka çevrelerin içinde kendinizi bulmuş olabilirsiniz. Bu çevrelerde zamanın ötesinde insanlar, Uranüs var orada, dile kolay. Çok değişik insanlar, çok marjinal insanlar, astrologlar, spiritüel insanlar ya da çok modern buluşçu insanlar gelmiş olabilir. Ve artık sizin için geleneksel toplumsal değerlerin de değiştiği, özellikle gelecek beklentileriniz ve ideallerinizle alakalı o kadar heyecanlı, o kadar motive hissedebilirsiniz ki çok büyük değişik şeyler yapabilirsiniz. Çok heyecan verici olduğunu düşünüyorum. Belki zaten çoktan değişmiştir diye de düşünüyorum sosyal çevreniz. Sevgili yükselen aslanlar, meslek kariyerde Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla toplumun önünde statünüz değişmiş olabilir. Aniden meslek değiştirmiş olabilirsiniz. Belki astroloji ya da okült konularla alakalı bir mesleğe Adım atmış olabilirsiniz. Hali hazırda artık toplumun önünde, toplumun ne dediğiyle çok da ilgilenmediğiniz bir döneme başlamış olabilirsiniz. Annenizle alakalı belki anneniz değişik ya da radikal, şaşırtıcı davranışlarda bulunmuş olabilir. Ve statünüzle alakalı değişiklik, yani evlilik ya da boşanmayla alakalı, toplumun sizi koyduğu alanla alakalı çok büyük değişimler, ani ve sarsıcı ama çok uyandırıcı bir, yani Uranüs transitleri daima bizi uyandırır, daima daha iyiye ve daha ileriye götürür. Bu konuda bunu yaşadığınızı söyleyebilirim. Sevgili yükselen Başaklar, 9. evde Uranüs'ü ağırladığınız için dünya görüşünüz, tanrı görüşünüzün, felsefelerinizin çok çok değiştiğini söyleyebilirim. Artık geleneksel, size inandırılan, size verilen hiçbir datayı kabul etmediğiniz, ama neden, ama neden böyle çok filozofça, çok öngörü sahibi olmak için çok sorguladığınız bir dönem olabilir. Özellikle yüksek felsefe, yüce kanunlar, yüce yasalar dediğimiz konularda çok düşündüğünüz ve çok aydınlandığınız, çok ilham verici konularla haşır neşir olduğunuz bir dönemdir. Uzaklara yolculuk, çok yurt dışı temalı konular hayatınızda çok olabilir. Ani yolculuk fırsatları önünüze gelmiş olabilir. Ama gerçekten buluş, icat ve aydınlanma teması ne varsa hepsini yaşamışsınızdır, yaşayacaksınızdır. Tadını çıkarın. Sevgili yükselen teraziler, 8. evde Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla miras, kredi ve başkalarının kaynaklarıyla alakalı paralar, krizler ya da bu konularla alakalı değişik temalar içinde bulabilirsiniz kendinizi. Bu konulara bakışınız değişmiş olabilir. Size ani paralar gelmiş olabilir, ani paralar gitmiş olabilir. Eşinizin ya da başkalarının paralarıyla alakalı böyle çok değişik konular ya da o konularda buluşçu hisler içinde de ya da durumlar içinde de kalabilirsiniz. Ama burada gerçekten krizlerden çok yenileneceğiniz, çok dönüşeceğiniz ve içsel görünüzle alakalı çok aydınlanacağınız bir dönem. Potansiyelinizle çok o kadar farkında olacağınız ve o kadar içsel görü kazanacağınız bir dönem ki tadını çıkarın derim. Sevgili yükselen akrepler, Uranüs'ü 7. evinizde ağırlıyorsunuz. Tüm ilişkiler, tüm ortaklıklar, size hizmet etmeyen her türlü ilişkinin dönüştüğünü görmüşsünüzdür ve göreceksinizdir. Ani başlayan biten ilişkiler, aşklar olabilir. Karşınıza çok değişik partnerler, çok marjinal insanlar gelebilir. Zamanın ötesinde insanlar, astrologlar ya da buluşçu, icat yapan insanlar gelebilir. Her türlü ilişkinizin sınanacağı, sınavdan ziyade Değişeceği ve dönüşeceği bir dönem. Çok içgörü sahibi olacaksınız her türlü ilişkide. Çok böyle heyecan duyacaksınız. Değişik bir dönem sizi bekliyor. İkili ilişkilerde, evlilik ya da her türlü ikili ilişkide bir taahhüt yenileme ya da tamam mı, devam mı enerjisi. Çünkü karşınızdaki eş ya da partnerler de çok değişik, çok marjinal davranabilir. Siz buna okey misiniz, değil misiniz? Belki onları da gözden geçirebilirsiniz. Sevgili yükselen yaylar, 6. evinizde Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Günlük rutininizin değiştiği ve değişeceği bir dönem. Artık sabah kalkıp bunu yapmaktan ziyade hayır ben artık bunu yapacağım. Rutin, yani günlük hayat dediğimiz her şeyle alakalı çok büyük bir devrim ve aydınlanma hissi gelmiştir. Bedeniniz, sağlığınızla alakalı, giyim teması ve o kadar artık değişik yapmak isteyeceksiniz ki eğer çalışıyorsanız o çalışma ortamınızda değişik heyecan verici buluşlar yapmak isteyebilirsiniz. Orası size böyle hapishane gibi gelebilir ve hayır ben artık yaşam alanımı, günlük alanımı, iş hayatımı değiştireceğim diyemiş olabilirsiniz. Ve orada belki altınızda ya da üstünüzde hizmet ettiğiniz, hizmet aldığınız insanlar değişik, radikal ya da tuhaf davranabilir. Her ne oluyorsa günlük rutininizin değişeceği, bir yaşam alanınızın değişeceği, canlandırıcı bir etki söz konusu. Çok heyecanlı ve çok heveslisiniz. Sevgili yükselen oğlaklar, 5. ev dediğimiz aşk, hobiler, hayattan keyif aldığınız alanda Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla aşk, hobiler ve çocuklarla alakalı çok radikal kararlar alabilirsiniz. Çok ani aşklar ya da ani çocuk konuları, temaları gündeminize gelebilir. Çok fazla belki marjinal, yani gelenek dışı partnerler, insanlar hayatınıza çekebilirsiniz. Ama bu size çok heyecan verecektir. Lütfen spekülasyonlara, risklere dikkat edin. Çünkü o kadar heyecanlı ve motive hissedeceksiniz ki risk almakla alakalı bayağı bir risk konularında lütfen dikkat edin derim. Ama çok yaratıcı, çok orijinal ve aşka bakışınızın çok değişeceği bir zaman dilimi diyebilirim. Sevgili yükselen kovalar, 4. evinizde Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla hali hazırda yaşadığınız ev, aile temalarının, yuva temalarının değişebileceğini, ev değişikliği, şehir değişikliği, hatta ülke değişikliğine kadar gidebileceğiniz bir dönem olabilir. Yaşadığınız evi değiştirmek, belki orada babanızın kökleriyle alakalı bazı konularda değişim isteği, artık oradaki geleneklere hayır ben değişeceğim teması çok uyanış temasıdır. Eğer belki ailenizle yaşayan bir gençseniz ayrı eve çıkma teması da olabilir. Her neyse gündeminiz, tabii onu yaşayacaksınız. Ama gerçekten atalardan, köklerden gelen her demode fikri, Ve her geleneği dönüştürme ve değiştirme gücünüz olacak. Tadını çıkarın derim. Ve son burcumuz balığa geldik. Sevgili yükselen balıklar, 3. evde Uranüs'ü ağırlayacaksınız ve inanılmaz bir düşünme tarzınızın, iletişim tarzınızın, eğitime bakış açınızın değişeceği bir dönem. Eğitimde değişik buluşçu icatlar yapabilirsiniz. Kafanız o kadar iyi çalışabilir ki, o kadar iyi algılayabilirsiniz ki sözsel ifade, yazma, çizme, kitap eğer yazıyorsanız ya da medya ile ilgileniyorsanız bu konularda inanılmaz buluşçu, böyle akar Uranüs 3. evdeyken. Yakın çevre ve kardeşler konusunda değişiklik yaşayabilirsiniz. Orada onların hayatlarıyla alakalı sürprizler olabilir. Sürprizli ama aydınlatıcı, değiştiren konular olabilir ve kısa yolculuklar konusunda çok ani kısa yolculuklara gidebilirsiniz. Okült, mistik konularla ilgilenebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım Uranüs transitini birazcık aktarabilme şansım olmuştur. Çok aydınlatıcı ve çok gerçekten özgürleştirici bir transit. Hepimiz kendi hayatlarımızda, kendi alanlarımızda neyse yaşayacağız ve deneyimleyeceğiz. Hepinize sevgiler, selamlar.